Herkese selam arkadaşlar. Bugün uygulama yüklenmedi hatasının arkadaşlar kesin ama kesin çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlar hepimizin büyük bir başıdır. %60 oluyor bu kullanıcılarda arkadaşlar. Buradan Play Store'a giriyoruz. Şuradan arkadaşlar şurayı açıp Play Protect diyoruz arkadaşlar. Buradan bunu kapattık ama YouTuber'lar bunu yanlış bilgi veriyor. Bunu kapattıktan sonra bitmiyor. Buradan arkadaşlar telefonunuzu yeniden başlatmanız gerekiyor. Yeniden başlatın telefonunuzu arkadaşlar ve her şey mis gibi çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Bir de böyle deneyin. Bir de benim gözümden deneyin arkadaşlar. Ben bunu vallahi milletten baktım ama kendim buldum yani. YouTuber'lardan baktım, Play Protect'i kapatın diyordu. Ondan sonra olmamıştı. Ama bir daha yeniden başlattım Play Protect'i kapatıp ondan sonra oldu arkadaşlar. Virüs gibi algıladığı için Play Protect ve bunları kapatmış oluyor arkadaşlar. Ama artık kapatmadığı için bir sürü hileli oyunları yükledim ve hepsini kullanabiliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.